Raphael masalını dinlemek için kanala abone olun çocuklar. Bir zamanlar, uzak bir krallıkta yaşayan genç ve cesur bir çocuk varmış. Adı Raphael'di. Raphael, gözlük takan bir çocuktu ve gözlükleri onu diğer çocuklardan farklı kılıyordu. Kendisini dışlanmış hissetse de, içinde büyük bir merak ve hayal gücü barındırıyordu. Bir gün, Raphael ormanda keşif yaparken, eski bir ağacın altında gizemli bir anahtar buldu. Anahtarın üzerinde altın damgalar vardı ve hemen dikkatini çekti. Bu anahtar neyi açabilir acaba? Diye düşündü Raphael. Merakı onu bütün enerjisiyle sarstı ve hemen bu gizemin peşine düşmeye karar verdi. Raphael, anahtarın hangi kapıya uygun olduğunu araştırmaya başladı. Uzun bir süre boyunca etrafı araştırdı, ancak hiçbir şey bulamadı. Ta ki eski bir kitapçıda rastladığı tozlu bir kitabın içinde, gizemli bir yazıyla dolu eski bir sayfa bulana kadar. Sayfada, uykuda söylencenin kapısı adında bir yerden bahsediliyordu. Bu, masallarla dolu bir diyarın kapısıymış. Heyecanla, Raphael yola koyuldu ve birkaç gün boyunca macera dolu bir yolculuk yaptı. Dağları aştı, nehirleri geçti ve sonunda uykuda söylencenin kapısına ulaştı. Kapı büyüleyici bir görüntüye sahipti, üzerinde çeşitli masalların resimleri vardı. Raphael, anahtarını kapının kilit deliğine yerleştirdi ve büyük bir gürültüyle kapı açıldı. İçeri girerken heyecandan titredi. Kapının ardında, onları sonsuz bir masal diyarı karşıladı. Burası hayal gücünün sınırlarının olmadığı bir yerdi. Masal karakterleri canlanmış, renkli dünyaları bir araya gelmişti. Raphael, bu büyülü dünyada pek çok macera yaşadı. Ejderhalarla savaştı, sihirli ormanlarda kayboldu ve prenseslerle dost oldu. Her adımda yeni bir sürprizle karşılaşırken, cesaretini ve merhametini kanıtladı. Raphael, kendisini dışlayanların bile ona ihtiyaç duyduğunu fark etti. Gözlükleri artık onun zayıf noktası değil, güçlü yanı haline gelmişti. Ancak, her masal gibi, Raphael'in hikayesi de bir sona doğru ilerliyordu. Bir gün, uykuda söylencenin kapısı birdenbire kendiliğinden kapanmaya başladı. Raphael, masal diyarını terk etmek zorunda kaldı ve geri dönmek için anahtarını kullanamadı. O, gerçek dünyaya döndüğünde çok üzgün hissetti. Ancak Raphael, yaşadığı maceraların ona öğrettiği büyük bir dersi anlamıştı. Gerçek dünyada da masalların olduğunu, sadece daha farklı şekillerde var olduklarını keşfetti. O, başkalarının hayatlarına dokunarak, iyilik ve cesaretle dolu masallar yaratabileceğini anladı.
Raphael, gerçek dünyada bir masal yazardı artık. Kendisine benzeyen çocuklara cesaret verdi, hayal güçlerini besledi ve onları dışlanmış hissetmelerine izin vermedi. O, gözlükleriyle gurur duyuyordu ve onların da aynı şekilde kendileriyle gurur duymalarını sağlamak için önemli bir örnek oldu. Raphael, masal yazarı olarak kalpleri dolduran hikayeler yazdı. İnsanların hayal güçlerini canlandırarak onları büyülü dünyalara taşıdı. Kendisi de artık bir masal anlatıcısıydı ve çocuklara her gece yeni bir macera anlatırdı. Bir akşam, Raphael masal anlatıcı koltuğuna yerleşti ve çocuklar etrafında toplandı. O sakin bir ses tonuyla şöyle başladı. Bir zamanlar, uzak bir köyde yaşayan cesur ve meraklı bir prenses vardı. Adı Ela'ydı. Ela, evlerinin yakınlarında bulunan büyülü bir ormanın keşfedilmemiş parçasına gitmeye karar verdi. Ormanda dolaşmak onun en büyük tutkusu haline gelmişti. Bir gün, derin bir orman yolunda ilerlerken, zarif bir beyaz tavşan gördü. Tavşan, onu ormanın derinliklerine doğru çağırıyordu. Raphael, çocukların dikkatini tamamen içine çeken heyecan verici bir şekilde masalını anlatmaya devam etti. Onları gerilim dolu maceralara, sihirli yaratıklarla dolu diyarlara ve dostlukla dolu anlamlı deneyimlere sürükledi. Her gece yeni bir masal anlatan Raphael, çocukların hayal dünyalarını genişletti, korkularıyla yüzleşmelerine yardımcı oldu ve değerli yaşam derslerini aktardı. Onları cesaretlendirdi, kendi özgünlüklerini kutlamalarını sağladı ve her birinin kendilerini başka dünyalarda keşfetmelerine ilham verdi. Raphael'in masalları ünlü oldu ve hikayeleri tüm krallığa yayıldı. Çocuklar adeta onun masal diyarına sığındılar ve kendilerini maceralara kaptırdılar. Raphael, çocukların kalplerinde bir ışık yakmayı başardı. Artık gözlüklü olmanın ya da farklı olmanın hiçbir önemi yoktu. Herkesin birer kahraman olabileceğini öğretti. Ve böylece Raphael masalı tüm dünyaya yayıldı. Onun özgün ve sürükleyici hikayeleri, kalplerdeki umudu, hayal gücünü ve merakı canlandırdı. Bir masalın gücünü anlatarak, insanları büyülü dünyalara taşıyarak, Raphael tüm çocuklara ve hatta yetişkinlere bile masallarla dolu bir yaşam sunmuş oldu. Raphael'in masalı çocukları sürükleyen, heyecan verici ve merak uyandıran bir hikaye oldu. Gözlüklü olan Raphael, kendi özgünlüğünü kutladı ve farklılıkların gücünü gösterdi. Masal diyarında yaşadığı maceralar, gerçek dünyada masallar yaratmasına ve insanların kalplerindeki masal anlatıcısını uyandırmasına yardımcı oldu. Raphael, herkesin içindeki masal anlatıcısını bulması için ilham verici bir figür haline geldi ve sonsuza kadar masallarını anlattı.